Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin güzel ve birbirine yakışan oyuncularından çok romantik görüntülerimiz gelmiş oldu. Sizler için harika fotoğraflar paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Dizi çiftimizin birbirinden güzel görüntüleri göz okşamaya devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin 32. bölüm ve ikinci fragman karelerini sizler için paylaşmış oldum bugün. Ve sizler için daha güzel görüntülerimiz olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.